Aa, bak sen, sadece kadınlar var tarlada. Hashtag çalışkan Karadeniz kadını. Kız kocalarınız nerede kız? Ya Bahariye.
E kız biz sana sorayım mı kocan nerede diye kız.
Ayol sorun tabii. Sormadığınız için bu haldesiniz. Ay çok üşüdüm. Arabadan ceketimi almaya gönderdim.
Pardon da hanımefendi, biz kendi ayaklarımızın üstünde duruyor, erkeklerin de mutlak otoritesine karşı koyuyoruz. Yani demek istiyor ki biz uşuyende kendi kabulümüzü kendimiz alıyoruz. Kadınlar özeldir anlayışıyla küssüzleştirilip engellenen kadınlığın karşısındayız. Yani demek istiyor ki koyasın tereyağı karı. Çalışkan olan biz değil, tembel olan sizsiniz. Hashtagle bakayım. Hı? Astım unsurları gidiyor. E kız Hanife, sen de has alafranga asortik bir şeyler biliyorsun ha. E abacım sen zannediyorsun ki ben bir tek Şeref Kara dinliyorum. Aferin koca kızıma.
<laughs>
<laughs>